Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar. Bakalım haftalık burç yorumları sevgili Aslan Burcu için bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle kartları karıştırıyorum. Sizlerden de buraya kartlara odaklanmanızı istiyorum sevgili aslanlar. Evet, ilk kartınız Yıldız kartı. Çok güzel bir başlangıcımız oldu. Dünya kartı aslanlar. Çok güzel bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Sanki kalbinizden ne geçirdiyseniz bu hafta gerçek olacak. Hani olur ya bazen insan düşünür bir şeyi karşısında bulur. Böyle bir haftaya girdiğimizi söylüyor kartlar. Ve yaşayacaklarınıza ben size söyleyeyim, siz bile inanamayacaksınız. Çünkü daha önce hani son birkaç haftadır bazı konularda böyle biraz hayal kırıklığı yaşamışsınız, bir şeyler tam istediğiniz gibi gitmemiş, bir yorgunluk var yani üzerinizde. O yüzden bu güzel olan haber, bu mutluluk veren haber, hatta bir haber dediği birkaç tane şeyden bahsediyor. Diyeceksiniz ki ya ne güzel bak bir de işin bu tarafı varmış diyeceğiniz bir durum. Ve burada bir ilişki var. Bu ilişkiyle ilgili belki aşk hayatınızdaki birisi olabilir. Onunla bir başlangıç enerjisi, sevildiğinizi hissetmek, gerçekten hani sevme ve sevilme hissini çok yoğun bir şekilde veriyor. Bir de şunu görüyorum ben, evlenme teklifi alabilirsiniz bu hafta aslanlar, söyleyeyim. İlişkisi olanlar bu hafta evlenme teklifi alabilirsiniz. Yalnız olanlar da bu hafta belki karşınıza birisi çıkacak, biriyle tanışacaksınız, buluşacaksınız ve bu kişi belki de geleceğinizdeki kişi olacak. Böyle hissettim, böyle gördüm. Bütün kartlar beni buraya getirdi. Hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz diyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Para ikilisi, kupa ikilisi, değnek şövalyesi. Şimdi bir konuda bir yola girmişsiniz ve çok güzel gidiyor. Yani hani kötü gidiyor diyemem, asla diyemem. İş konusunda bir konu gerçekten iyi gidiyor ve başarıyorsunuz. Burada bir başarı var. Bu başarıyı zaten elde etmişsiniz. Hatta ben bunu söylerken bile zaten biliyorum diyorsunuz belki içinizden. İş konusunda güzel ilerlediğinizden bahsediyor. Fakat finansal anlamda işin parasal kısmı anlamında daha fazlası var sizi bekleyen. Onu söyleyeyim. Yani şu andaki kazanç çok küçük bir kazanç, biliyor musunuz aslanlar? Gelecekteki potansiyelinize göre çok küçük bir kazanç. Çok daha fazlası var burada. Hatta sadece bu hafta değil birkaç ay sonra bile değişecek olan çok fazla şey var. Sanki hani şu an kazanıyorum, iyiyim, mutluyum diyorsunuz ama birkaç ay sonra bunun belki birkaç katı olacak. Ben size böyle söylemiş olayım. Bu da sizin aklınızda kalsın. Böyle bir mesaj verdi çünkü kartlar bana.
Yıkılan kule, kılıç yedilisi, kılıç dokuzlusu. Şimdi burada birbirinize küsmüşsünüz biriyle. Sıkıntı olmuş. Gemileri yakmışsınız. Siz de yakmış, o da yakmış. Ve arkanızı dönmüşsünüz birbirinize. Herkes birbirinden adım bekliyor ama çok net söyleyebilirim ki ilişki bitmiş. Yani çünkü artık bu nokta işin son noktasıymış. Yani zaten olmayacakmış, anlatabiliyor muyum? Yani boşuna zorluyormuşsunuz o noktada. Siz bir şeye diretiyorsunuz, o bir şeye diretiyor ve bunun orta noktası yok maalesef. Yani bir şeyi artık kabul etmek gerekiyor. İş bitmiş görünüyor sevgili aslanlar. Ha, bu hangi arkadaşım, yani nasıl anlayacak kime söylediğimi? Şuradan anlayacaksın, tartışmalar çok fazla. Ve bu tartışmalar önce yavaş yavaş başlamış. Aralıklı aralıklı, sonra öyle bir hal almış ki sık sık olmaya başlamış. En sonunda hani büyük bir kıyamet ve bitmiş, yani böyle bir şey. Çözümü de yok görünüyor ayrılıktan başka. Öyle hissettim, hayırlısı olsun. Şimdi burada belirsiz durumda olan bir konu var. İki arada bir derede bırakıyor sizi de. Sizin hayatınızda aslında bu konu güzel gidiyor. Her şey yolunda gidiyor. Tamam mı? Hani bu konuyla ilgili birisi size bir şey sorsa, bu başka bir konu bu arada. Siz güzel gittiğini söylersiniz ama aslında çok belirsiz, çok muğlak gözüküyor. Ve bunu netleştirmek istiyorsunuz. Yani bir şeyden emin olmak istiyorsunuz. Onun gerçekten iyi ilerlediğine. İlerliyor bir şekilde ama çok güvende hissetmiyorsunuz. Bunun için atmanız gereken bazı adımlar var. Bu haftada bu adımlardan birini atacaksınız. Yani o gittiğiniz yolun daha sağlam olması, seçiminizin daha sağlam devam etmesi için belki işinizle ilgili bir şeyleri sağlamlaştırmak ya da aşk hayatınızla ilgili hani tam emin olayım bu kişiyle biz tamamız gibisinden bazı adımlar atabilirsin. Güven ihtiyacı olduğunu söylüyor kartın mesajı. Evet, şimdi mesaj kartlarımızdan çekeceğim. Bakalım sizin için ne mesajlar verecek burası. Sizden isteğim iyicene şöyle bir kartlara odaklanmanız, güzel enerjilerinizi göndermeniz ve de başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olmanız. Çünkü benim de enerjim böyle yükseliyor. Ben de abone olan arkadaşlarım için açılımlar yapıyorum sevgili aslanlar, böyle niyet ediyorum. Şimdi mesajlarınıza gelirsek, abone olduk, sorumuzu sorduk. Ben de sizin için çekiyorum.
Ruhunu alamazlar diyor. Bak, kendini yorgun savaşçı gibi hisseden sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Onlar seni yormuş olabilirler ama ruhunu asla alamazlar. O senin ruhun, o senin kalbin. Sen seçmiş olduğun yolda ilerleyeceksin. Seni kırmış olabilirler ama ruhundan hiçbir şey kaybetmedin. Yine aşık olabilirsin, yine sevebilirsin, yine mücadele edebilirsin. Ya da her neyse kırıldığın, yine kaldığın yerden her şekilde devam edebilirsin diyor kartın mesajı. Sonra değil şimdi. Burada sabrı taşmış arkadaşlarım var. Belki birileriyle hani konuşuyorsun, hep sana bir sonra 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 diyorlar ve kart diyor ki hani hayır, artık daha sonrası yok bu işin. Şimdi şu anda olması gerekiyor bazı şeylerin. Belki bir işi hızlandıracaksın bu hafta. Seni sürekli erteleyenler varsa hani hızlandıralım artık çünkü ben bir sonuç almak istiyorum diyorsun. Ve burada bir görünmez tehlikeden bahsediyor. Buna dikkat et, bu bir insan olabilir. İşine çomak sokmaya çalışan ya da kıskanç bir insanın enerjisi olabilir. Bu sosyal ortamında, arkadaş ortamında, sevgilinle ya da hoşlandığın kişiyle diyaloğunda bir kişi ya da iş ortamında bir kişi olabilir. Görünmez tehlikelere karşı dikkatli olman konusunda uyarıyor kartın mesajı. Peki güzellerim, eğer ki kendiniz için detaylı uzun bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye oluyorsunuz. Linkimiz aşağıda. Oradan bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere.